Bugün Malatya Girişimci İş İnsanları Derneği Kadın Komisyonu Başkanı Şahide Baran olarak Malatya'mızda kadınlarımız tarafından kurulan kadın dernek başkanlarımızı ve derneklerimizin kadın komisyon temsilcilerini kıymetli inanç vekilimizin de teşrifleriyle ağırlamanın mutluluğunu duyuyoruz. Çünkü biz birlikte çok güçlü ve çok güzeliz. Bu birlikteliğimiz her zaman bizleri ileriye taşımıştır. Biliyoruz ki hiçbir güç bir olan milleti asla yenememiştir. Tıpkı Gazze'de birlik olan Allah için pes etmeyen kardeşlerimiz gibi. Bizler bugün burada öncelikli olarak Gazze ve Filistin'de katliama ve soykırıma maruz kalan kardeşlerimizin bir kez daha sesi olmak için toplanmış bulunmaktayız. Bu yasa dışı saldırı artık tüm dünyada dili, dini ve ırkı fark etmeksizin vicdan ve merhamet sahibi olan tüm kardeşlerimizin ruhunu yaşanılması zor bir psikolojiye eriştirmiştir. Ben bir öğretmen olarak Gazze'li bir öğretmenin paylaştığı artık mezun edecek öğrencilerimiz kalmadı sözlerinden sonra her bir öğrencime sarılırken yaşadığı acılarını bedenimi bir sıtma sarar gibi her defasında sarmaktadır. Bizler evlatlar, anneler, bacılar ve kardeşler olarak Gazze'de ve dünyanın çeşitli yerlerinde insan hakları ihlalleri doğrultusunda bebeklerimiz ve kadınlarımıza uygulanan o acımasız zulümlerin verdiği derin acı ve hüzünler doğrultusunda kilometrelerce uzaklıkta hem kalbimizi hem ruhumuzu yakan bu ateşler karşısında nene hatunlarımız, nezahat onbaşılarımız gibi zulme karşı asla boyun eğmiyor, tek bir işaretle üzerimize ne düşerse yapmaya hazır bir şekilde bekliyoruz. Malatya'mızdan tüm dünyaya sesleniyoruz. 6 Şubat depremi yaşam kalitemizi ve psikolojik olarak bizleri çokça yıpratmış olsa da daima milletinin ve ülkesinin refahı için çalışan MAGİNDER İş İnsanları ailesi olarak tüm varlığımız ve iman gücümüz ile zulmün ve insanlık dışı tüm mevcudatın karşısında olduğumuzu bildiriyor. Zafer daima inananlarındır inancıyla tüm zulme uğrayan kardeşlerimizin yanında olduğumuzu tüm kamuoyuna bildiriyoruz.
Kıymetli İnanç Vekilimizin de nezdinde kendisine şahsım ve derneğimiz adına, tüm başkanlarımın adına çok teşekkür ediyoruz. Malatya'mızda bizleri kaliteli bir şekilde temsil ettiği için, gerek mecliste gerekli mecralarda bizleri temsil ettiği için, sesimiz olduğu için, aynı zamanda bu duruma Gazze ve Filistin konusunda olayın gerçekleştiği ilk günden beri zulme karşı göstermiş olduğu duruş sebebiyle huzurunuzda kendisine çok teşekkür ediyorum. Sözü kendisine bırakıyorum.
Hakikaten az önce başkanımızın da değindiği gibi dünyamızda çok farklı durumlar yaşanıyor ve o farklı durumları elbette ki seyretmiyoruz. Hem icraat, hem fiiliyat, hem de düşünce bazında bir Müslümana yakışır bir duruş her ne ise o duruşu elhamdülillah sergilemeye çalışıyoruz. Sözlerimi Gazze ile bitirdiği için Gazze ile başlamak istiyorum. Bu hakikaten konuşmak için çok zor bir alan. Kelimelerin bittiği, duygu dünyamızın da artık bu acıya nasıl tahammül edilir ya da bu gözyaşı nasıl durdurulur şeklinde düşünce tahayyülümüzü de aşan bir noktadayız. Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bir Gazze Refah Sınır Kapısı ve orada olanlara dur diyen, en fazla tepkiyi gösteren ve bugüne kadar tonlarca yardımla birlikte buna içme suyu dahil en fazla yardımı gönderen ve yardımda bulunan ülkeyiz. Bakış açısı farklı bir yaşamdır diyebilmenin farkındayız. Kadın erkek fırsat eşitliği noktasında kadınların toplum hayatında varlıkları, kız çocuklarının eğitimi, okuma yazma seferberliği ve hanımefendi Sayın Emine Erdoğan'ın öncülüğünde giden programlarla birlikte bu çevre içerikli sıfır atık, bu yine
Ben de burada durayım. Bir de hemen şey.